Team mobbing. When I come around, got the whole thing wobbing. Wobbing, wobbing. When I come around, got the whole thing wobbing.
Herkese selamlar. Dereceli maçtayım. Ormanda Evelynn oynayacağım. Bugün bir türlü video çekmek nasip olmadı ya. Çok kanser geçiyor şeyler, oyunlar. Şöyle dostlarımızı da gösterelim abi, tertemiz. Bu kurtlardan başlıyorum hemen. Kurtları alıp maviye alıyorum abi. Oradan da üst koridora gank gidiyorum. 3 olup. Şöyle bir tur geri çekelim onu. Çalıya girsin. Çalıda çaldırma riskimiz yok en azından. Hemen bunu alıp ne yapıyoruz? Yukarıya gank gidiyoruz abi. Şöyle bir tur şurada duralım bakalım. Totemler var mı onu da anlamış oluruz. Totemler yok ama şu an var. Aha, aldın şu an onu. Bana o kadar atar yapmanızın cezasını keseceğim şu an. Arkadan dolaştım. Saldırın abi. Bak geldim. Beni görmüyorlar şu an. Yılanladım abi. Tabi. Abi buna dalacaksınız. Buna kime dalıyorsunuz ya? Kafanız mı güzel ya? Başarısız oldu. Yapacak bir şey yok. Redimizi alalım. Hemen Yasuo'ya gideceğim. Stun'ını hazırla kardeşim. Süper abi. Üste gidelim hemen. Bunu da kesersek tadından yenmeyecek şimdi. Hadi be. Hadi oynayın abi oraya. Vayne ne yapıyorsun Vayne? Hadi Vayne bir şeyler yap artık kardeşim. Sadece minyon kesiyorsun, farkında mısın bilmiyorum ama. Şöyle bir gidiyormuş süsü vereceğim. Onlara yetişirsem süper olacak ya. Ah, yetişemedik. Neyse dönüp mavimizi alalım. Şu Yasuo'yu alalım hemen. Geliyorum. Ayda ifşa etti beni ya. Süper abi. Var mı onda stun? Geri gel, tamam geri gel.
Yapma be. Boşa geldim ya. Abi nasıl yapıyorsunuz bunu? Nasıl beceriyorsunuz? Anlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum ya. Neyse şu MF'yi çıkaralım bari aradan. Oyunda Evelynn'in olduğunu unuttular. Rahat rahat takılıyorlar. Sen hiç uğraşamayacağım ayıcık.
Gözünde açan o güllere dikkat et.
Bir base atalım artık. Güzel kardeşim, buradaki şeyi görmüyor musun sen? Görmüyorsun sanırım.
Bundan sonra
Abi şuraya gelir misiniz artık? Lee Sin nerede? Bak geldi. Sen gel bakayım bana doğru. Holy shit. Canıma bak. Kaç abi, kaç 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 kaç. Bak şimdi olmadı o. Çalacağım onu. Abi yapma be, yapma be. Moralim bozuldu gerçekten şu an. Ultim yok abi, ona bir şey yapamam. Şu an gerçekten modum düştü ya abi.
Acıyı sevmeye başlıyorlar.
Niye böyle şeyler oluyor?
Hem de ne sevmek ama.
Stun'ı var mı? Yok. Beni gördü galiba. Güzel.
Gözünde açan o güllere dikkat et tatlım. Sonra dikenleri var.
Sağ ol kardeşim. Çok sağ ol canım. Ya bu ne yapıyor burada? Şunu bir durdurabilir mi şunu? Sen gel bakayım böyle. Malphite kesti ya. Şaka gibi. Hemen gitmem lazım oraya.
Her ilişki.
Gördüm onu. Güzel.
Ne yapalım? Yeni bir oyuncak bulayım bari.
Lee Sin geldi buraya. Şuna da bir atar yapsak mı acaba? Süper abi. Ya bu Alistar var ya, gerçekten uyuz oldum ya.
Benim sevgim açıktır.
Bak şimdi adamı kestim. Adamın ettiği küfüre bak.
Hadi Malphite. Abi ulti atmıyor herif ya. Ölüyorum, ulti atmıyor ya.
Hem de ne sevmek ama.
Ha ne oldu? Kaçırdın o adamı. Ne oldu kardeşim? Ulti atmadın da ne oldu şimdi? Ha? Bak ya önümde. Vallahi delireceğim ben. Vallahi billahi delireceğim. Bu oyunda bugün neler oluyor böyle ya? Bak adam kaçtı. Ben video çekmeyeyim diye her şey oluyor şu an. Emin olun.
Sevmeye başlıyorlar. Hem de ne sevmek ama.
Her şey üstüme üstüme geliyor abi. Ejder çıkacak. Şuraya gelir misiniz artık? Kimsenin umrunda değil ya Ejder. Şuraya bak. Rakip takım nasıl geliyor görüyor musun? Bak bak. Rakip takım nasıl geliyor abi?
Açan o gözlere dikkat et.
Öyle otomatik atarsan olmaz kardeş. Mavimi de kimseye kaptırmam. Kenan hadi göster abi. Teamfight'teki gücünü göster. Ama nerede? Geçen oyun Kenan taşıdı abi. Karşıdaki Kenan taşıdı. Bizim Kenan sadece farm yapsın. Başka hiçbir şey yapmasın. Hep aynı terane gerçekten ya. Vallahi sıkıldım. Oyunu bırakacağım en sonunda. Kanalı falan her şeyi sileceğim abi. Gel bari seni kesin çıkalım şuradan. Bravo. İşte bunlar hep demoralize olduğum için oluyor, anladın mı? Kazanacağımız oyunu bile kaybediyoruz bu şekilde. Abi Malphite 4 kişiye ulti attı. <laughs> Vayne gitmiş arkada Alistar kovalıyor. Şakalar, yemin ediyorum şakalar ya. Kaybol.
Acıyı tattıkça beni sevmeye başlıyorlar. Hem de ne sevmek ama.
Şu kule bir çıksın abi aradan. Bir totem atın sevabına be. Süper abi. Hemen gene yılan olalım. Süper abi. Devam. Süper abi. Yok mu devam?
4'te 4 abi. Şurada 5'te 5. Gizli penta deniyor buna da.
Eskiden yalnızca biraz acı yetiyordu.
Lan bu nereden geldi? Aa! Kilitlendim kaldım abi oyuna ya. Şaka gibi. Vayne sadece izle, tamam mı kardeşim? Sadece izle. Bu oyunu da benim videomu da izliyorsan Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın ya. Adamlar barona girdi. Sen orada izliyorsun ya. Gerçekten şaka gibisin ya. Güzel abi. Bir tane bir tanedir. Bir kişinin baronunu aldık. Alistar gibi bunun arkası doldur. Of. Çok kötü oldu bu. Bu çok kötü oldu işte. Şöyle oyunlar beni gerçekten çok daraltıyor ya. Şu Yasuo'yu keseceğim ama.
Yeni bir ceset dönmek.
Geber. Şu olayı gerçekten anlamıyorum. Bizim takıma gelen Cannon'lar çöp oğlu çöp oluyor. Rakip takıma gelen Cannon'lar oyun taşıyor abi. Bana bunun mantıklı açıklamasını yapacak bir Allah'ın kulu yok mu şu oyunda ya?
Acıyı tatmadan belki iyilemeyi nasıl bileceğim? Acıyı tatmadan
Hadi abi saldır saldır, devam devam devam.
Gözyaşları nerede ama?
Abi daha orta kuleye alamamışız ya.
Eskiden yalnızca biraz acı yetiyordu.
Şöyle geri kaçalım. Base atıp item almam lazım. Ya ben kötü oynadığımı düşünmüyorum gerçekten ya. Tam ara ara hatalar yapıyoruz ama.
Abi yukarıdan kule alacak herif ya. Bak işte gene öldüler.
Acıtır.
Çok güzel abi. Hepsine hasarı verdim çıktım.
Eskiden yalnızca biraz acı.
Süper abi.
Benim sevgim acıtır.
Abi ben daha ne yapayım bilmiyorum ki ya. Elimden gelen her şeyi fazlasıyla yapıyorum ama yetişemiyorum ki takıma. Gerçekten yetişemiyorum yani. Hani bir umut late game'i taşıyorum. Belki late game'de bir şeyler yaparız.
Yüzünde açan
Çünkü late game'de Vayne'in gücünü hepiniz biliyorsunuz.
batmasın.
Hani bir umut diyorum artık late game'de kazanacağız. Herkes full mu abi? Yok. Vayne daha bot yapmamış ya. Takımda Kennen ve Malphite var abi. Biz combo yapamıyoruz. Bunlar da kadim alıyordur.
Acıyı tatmadan zevkin değerini nasıl bilecekler?
Süpersiniz be.
Yüzünde açan o güllere dikkat et tatlım.
Bu da kaçtı abi. Kaçamadı. Süper. Şunun da önünü kesip kesersem mükemmel olacak. Şuradan minyonların önünü kestim ki. Gel abi şuraya. Gel gel gel. Gel abi gitme gitme gel. Vayne gelir misin abi şuraya? Ya abicim şuraya gel Vayne. Abi Lee Sin gelmeden kesmemiz lazım. Çabuk gel. Süper abi. Süper. At base'ini şimdi. At base'ini gel. Full'den gel. Üstü de açtık. Mükemmel oldu abi. Zorla oyun kazandıracağım adamlara ya. Gerçekten zorla oyun kazandıracağım. Mavim duruyor mu?
Başlıyorlar.
Bilerek totem atıyorum ki belki adamlar oradadır diye. Ölmek istemiyorum çünkü. Şu an baronluyum abi. Ortadan devam. Yardır gel. Ve şunu al abicim.
Eskiden yalnızca biraz acı.
Bak Lee Sin orada tek.
Açan o güllere dikkat et tatlım. Sonra dikenleri batmasın.
Ben arkadan MF'ye mi girsem ya? Süper be. Yasuo'yu tekledik abi. Go. Saldır abi. Saldır saldır saldır. Baronumuz da var. Arkadan MF'yi de çıkarırsam bu oyun biter abi. Şu an tek sıkıntımız MF.
Sevgim acıtır.
MF'ye de flash'la gireceğim. Şöyle bir yarayım abi ben orayı. Dikkatleri alalım üzerimizden. Süper abi. Şunu da öldür öldür öldür. Bu da öldü abi. Devam devam devam. Saldır saldır saldır. Aldık aldık aldık. Devam. Saldır abi. Süpersiniz ya. Sonunda zorla oyun kazandırdım ya. Binaya vur abi. Vur binaya. Süper be. Süper be. Oh. Gerçekten yoruldum ya. Hoşunuza gittiyse videom beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olun lütfen, rica ediyorum. Hepinizi çok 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 seviyorum. Bol bol yorum yapın. Videolarım üst sıralara çıksın. Bana destek olun. Allah'a emanet olun.